Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere My Summer Car nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce size linkini vereceğim. Linke basıp böyle bir site gelecek arkadaşlar. Buradan aşağı iniyoruz. Arkadaşlar şurada şöyle bir yer olacak. Bakın şuna tıklıyoruz. Üçüncüye. Birinci ile ikinciye tıklamıyoruz arkadaşlar. Buna tıklayacağız. Buna tıklıyoruz. Tıkladık. Tıkladığımızda şöyle bir site gelecek arkadaşlar. Çevirmek isterseniz çevirin, o size kalmış. Çevirelim biz yine de. Bakın arkadaşlar, şurada şöyle bir yer olacak, indir diye. Şu. İndir yazıyor arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Bakın tıkladık. Direkt bak. Bakın arkadaşlar, bakın. Bak. Bak indi arkadaşlar, görüyor musunuz? İniyor yani. Ben şimdi burada videoyu durduracağım arkadaşlar. O insin, videoyu kayıtı başlayacağım. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyunumuz indi. Arkadaşlar dosyamıza basıyoruz. Basalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, şöyle bir şey gelecek. Şöyle ekran büyütelim. Arkadaşlar buradan şuna basıyoruz. Bakın arkadaşlar, My Summer Car yazıyor. <clears throat> Ona basıyoruz. Tıkladık arkadaşlar. Arkadaşlar buradan My Summer Car Exe yazıyor. Bakın göstereyim. My Summer Car Exe yazıyor arkadaşlar. Geliyoruz şuna. Tıklıyoruz. Tıklayalım arkadaşlar. Tıkladık. Bakın bunlar böyle dolacak arkadaşlar. Bu böyle dolacak. Dolsun dolsun bu arkadaşlar. Evet, dolmak üzere arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar videom kısa olacak, kusura bakmayın. Yani oyunu indirmek için gösterdim ben. Normalde arkadaşlar bildiğiniz gibi bu oyun 19-20 lira arkadaşlar. Bunu ben size nasıl desem bedavaya indirtiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi indi. Böyle bir dosya gelecek arkadaşlar. Evet, şöyle bir şey gelecek. Oyunun açılımı bu. Bakın şuradan mesela ekranın tam boyut oynamak istiyorsanız, böyle tam ekran oynamak istiyorsunuz, en alttakini seçiyorsunuz. 1366 çarpı 768 basıyoruz. Play diyoruz ve oyunumuz geliyor arkadaşlar. Bakın oyunu göstereyim de sıkıntı olmasın. Böyle bir şey geliyor.
2017 arkadaşlar, güncellemesi falan. Eğer oyunu güncelleyeceksiniz arkadaşlar, benim yaptığım aynısını yeniden oyunu komple siliyorsunuz, yeniden yüklüyorsunuz. O dosyalar falan kalıyor. Aracınız mesela bunu yaptıysanız gitmiyor, kalıyor. Bakın arkadaşlar, oyun yüklendi. Çok güzel bir oyun. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.